Hepinize merhaba arkadaşlar. Önemli bir gelişme, ABD enflasyonu geldi, beklentilerin üzerinde geldi ve şöyle piyasalara genel olarak baktığımızda piyasalarda tabir yerindeyse bir yangın var. ABD enflasyonu yeniden 40 yılın zirvesine çıktı. Beklenen 8.3 idi ve 8.6 geldi. FED önemli adımlar atmıştı. Önümüzdeki dönemde de önemli adımlar atacaktı. Buna rağmen ABD enflasyonunda düşüş olmadığı, aksine yükseliş olduğunu gözlemliyoruz. Çekirdek enflasyon tarafında da yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Çekirdek enflasyonda aylık %0.6 ile 0.5'lik beklentiyi aştı ve enerji fiyatları tarafında aylık bazda %3.9'luk artış oldu. Yıllık artışta %34.6 seviyesine yükseldi. Özellikle petrol tarafındaki yükseliş burada enflasyon üzerinde tetikleyici etki yapıyor. Aynı zamanda emtia fiyatlarının yükselmesi de etkili. Şimdi baktığımızda gelen bu son enflasyon rakamları ölçeğinde Fed'in Eylül ayı itibariyle faizleri durduracağı ve Haziran ve Temmuz aylarında 50'şer baz faiz arttıracağı gündemdeydi. Şimdi yeniden bir faiz arttırımı, yani 3 tane üst üste 50 baz faiz arttırımı şu an itibariyle fiyatlanıyor piyasalarda. Böyle bir beklenti oluştu. İşte bu beklenti de piyasalarda mevcut yangını artırmış durumda. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, genel anlamda ABD enflasyonu önceki 8.3'tü ki Nisan ayında enflasyon 8.5 seviyesinden 8.3 seviyesine düşmüştü. Beklenti yine 8.3 idi ve 8.6 geldi. ABD enflasyonu şöyle gördüğünüz gibi adım adım yükselmesine devam ediyor. İşte bu artan enflasyon küresel bazda risk iştahını düşürüyor ve borsalar tarafında önemli satışlara neden oldu. Şöyle grafiğimiz üzerinde hepsini birlikte görüyoruz. Dondurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada özellikle VIX yani korku endeksi tarafında yükselişin çok sert olduğunu görüyoruz. Dolar endeksi burada yeniden arkadaşlar daha önceki zirve olan 104.93 seviyesine doğru hareket ediyor. Dolar endeksi kritik 102 seviyesini yeniden aşmış. Bu durum elbette gelişmekte olan piyasalar açısından ve küresel anlamda önemli bir sorun yaratıyor. Korku yani volatil endekste yeniden 30 kritik seviyesine yaklaşmış durumda gelen son enflasyon rakamlarıyla. Tahvil faizleri de bugün yeniden bir sıçrama yaptı. 3 seviyesinde seyrediyordu. Burada da 3 seviyesinin üstüne çıktık. 3.14 seviyesinde bulunuyor. Petrol tarafında kısmi bir gerileme var. Ancak petrol fiyatlarının yaz aylarıyla beraber artışına devam edeceği görülüyor. İşte bu durumda zaten enflasyonu körükleyen ana etkenlerden biri enerji fiyatlarının artışı.
Burada Euro dolar paritesinde de sert bir düşüş gördük. Gördüğünüz gibi ABD enflasyonu açıklandıktan sonra 1.07'li seviyelerden 1.05 seviyesine düştük Euro dolar tarafında ve yine burada sterlin dolar paritesinde de 1.23 seviyesine gerilemiş durumdayız. Hisse senedi tarafına baktığımızda vadelilerde %3'e yakın bir düşüş var ABD borsalarında ve genel anlamda borsaların kıpkırmızı olduğunu arkadaşlar gözlemliyoruz. Ve burada hemen borsalar tarafına geçelim. Özellikle Nasdaq önemli. Kripto paralar açısından önemli. Nasdaq'ta kritik 12.400 seviyesi vardı. Bu 12.400 seviyesi aşağı doğru kırıldı ve aşağıda bizi 11.500 kritik eşiği bekliyor. İşte bu 11.500'ün de aşağı kırılmasıyla beraber Nasdaq'ta 10.000'li seviyelere bir gerileme olabilir. Bu durumda elbette kripto paralar tarafını olumsuz etkileyecektir. Yine S&P tarafında da kritik 4000 seviyesi aşağı doğru kırıldı. Burada 4000'in aşağı doğru kırılması da burada kaygıları artırıyor. S&P'de de sert bir düşüş var ve düşüşün hali hazırda devam ettiğini gözlemliyoruz. Ve yine baktığımızda arkadaşlar burada emtialar yani kıymetli madenler tarafında altın gelen yüksek enflasyon ölçeğinde yeniden yükselmeye başladı. 1830 dolarlı seviyelere kadar gerilemişti ons altın tarafında ve burada ons altında yeniden 1850 seviyesi yukarı doğru aşıldı. Ons gümüşte de geldik burada arkadaşlar 21.54 seviyesine, kritik bir destek bölgesi. Ons gümüşte de 21.85 dolar seviyesindeyiz ama platinde düşüş var. Yine paladyumda da arkadaşlar düşüşün devam ettiğini gözlemliyoruz. Hemen buradan DolarTL tarafına baktığımızda DolarTL'de son ekonomik adımlarla beraber gördüğünüz gibi dalgalı hareket sürüyor. An itibariyle dolar 16.95 seviyesinde seyrederken yine burada Euro TL tarafında 17.85'e geriledik. Euro dolar paritesinin düşmesi de etkili oldu. Gram gümüş tarafında 11.87, gram altın tarafında ise 1000 TL'nin üzerindeki hareket korunuyor. Burada her ne kadar DolarTL'de kısmi bir düşüş olsa da ons tarafındaki yükseliş, ons altın tarafındaki yükseliş burada gram altını destekliyor ve gram altının 1000 TL üzerinde kalmasını sağlıyor. Borsa tarafına baktığımızda borsada gelen enflasyon rakamları ölçeğinde düşüş olduğunu gözlemledik ve burada borsada arkadaşlar 2526 seviyesine geldik. Burada borsada şu görmüş olduğumuz yükselen trend var. Bu yükselen trend önemli. Buranın üzerinde kalması gerekiyor. Özellikle 2485 üzerinde kalması gerekiyor. 2485'in aşağı doğru kırılması elbette borsa açısından iyi olmayacaktır. Özellikle dolardaki son yükseliş ile açıklanan ekonomik önlemler paketi dizisi burada borsa üzerinde baskıyı bugün oluşturdu ve en son Amerika'dan gelen enflasyon verisinin yüksek gelmesi de borsa üzerinde olumsuz etkiyi artırıyor.
Borsa İstanbul an itibariyle 2547 seviyesinde seyrediyor. Şimdi buradan hemen kripto para tarafına geçelim. Kripto para tarafında özellikle arkadaşlar burada Total 1 tarafında baktığımızda, yani ilk 25 kripto para, Bitcoin'in dahil olduğu ilk 25 kripto paraya baktığımızda kritik 1.18 trilyon dolar seviyesi var. Buraya dayanmış durumda. Eğer burası aşağı doğru kırılırsa aşağıda 875 milyar dolara kadar bir gerileme görebiliriz. Bu yönüyle de 1.18 trilyon dolar seviyesinde kripto para ekosisteminin kalması gerekiyor. Burayı özellikle takip edeceğiz. Yine Total 2 tarafında ise, yani Bitcoin'in olmadığı ilk 25 kripto parada ise 627 milyar dolar seviyesi var. Bu yönüyle altcoin'lerde düşüşün biraz daha derinleştiğini gözlemliyoruz. Hemen Bitcoin'e geçelim. Bitcoin tarafında da burada 29.300 seviyesine kadar geriledik. Şöyle bir saatlik grafik üzerinde biraz daha ayrıntılı olarak baktığımızda gelen enflasyon verileri ışığında arkadaşlar burada Bitcoin'de enflasyon verisi öncesi 30 binli seviyelerde bulunuyordu. 30 bin seviyesinden sonra Bitcoin'de 29.300 seviyesine kadar bir gerileme oldu. Yani yaklaşık olarak %3'lük bir gerileme oldu. An itibariyle Bitcoin'de kısmi bir toparlanma var. Ancak burada ABD borsaları tarafında özellikle Nasdaq'ın 12.400'ü aşağı doğru kırması, hatta 12.000 seviyesinde aşağı doğru kırması piyasalar üzerinde, kripto paralar üzerinde mevcut gerilimi artırıyor. Evet, gelen son ABD enflasyon verisi piyasalarda gerçekten bir yangın oluşturdu. Çünkü Fed iki tane faiz artırdı. Bir 0.25, bir 0.50 baz puan faiz artırdı. Önümüzdeki dönemde de Haziran toplantısında ve Temmuz toplantısında da faiz arttıracaktı. Ancak sonrasında bir ara verebilirdi ama bu son gelen enflasyon verisi, yani enflasyonun halen yükselmeye devam etmesi durumu Fed'in yeniden 0.50 baz daha bir faiz arttıracağı, yani bu yıl içerisinde 3 tane daha 50 baz faiz arttırması küresel anlamda risk iştahını düşürüyor ve ABD dolar endeksi tarafında da zaten yükselişin olduğunu görüyoruz. İşte burada özellikle 104 seviyesi ABD dolar endeksinde kritik seviye. Bu seviyenin aşılması piyasalardaki kaygıyı daha da arttıracak. Burada özellikle 105 seviyesinin tekrar yukarı doğru aşılması piyasalarda kaygıyı ve endişeyi daha da arttıracaktır. Önemli gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.